Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün çizgi ve dizi diye bir site var. Onu tanıtacağım. Sitenin içinde ne var derseniz çizgi film izleyebilirsiniz. Dizi izleyebilirsiniz. Gelin geçelim. Bastım arkadaşlar. İlk siteye giriyorum. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Site bu. İnternetimde dolayı birazcık yavaş yüklendi de siz buraları zaten büyük ihtimalle flu yani gri bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Telif yememek için yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada güzel çizgi filmler var. Şurada kanal seçme butonu var arkadaşlar. Buradan da işte hangi kanaldan izleyecekseniz çizgi filmi onları seçebiliyorsunuz. Mesela Cartoon Network'ü seçtim ben. Burada Cartoon Network'te yayınlanan çizgi ve diziler, çizgi diziler geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu görünenlerin hepsi Cartoon Network'te yayınlanmış çizgi diziler arkadaşlar. Yumurcak TV'ye geldim arkadaşlar. Burada da aynı arkadaşlar. O bahsettiğim çizgi film kanalında ne yayınlandıysa onlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.